Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır e, yüklemedik. Geçenlerde bir tane video yükledik. Şimdi bu ikinci videomuz olsun. E, kış bakımı ile ilgili bilgiler e, vermek isterdim ama biz de kara düzen yaptığımız için çok çok da yeminiz varsa verin arkadaşlar, yapacak fazla bir şey yok. Ama tabii e, kış doğum ayı kış kışın olduğu için doğumlardan bir iki ay önce yem vermeye dikkat ederseniz hepiniz için, hayvanlar için de sizin için de iyi olur. Tabii ki imkanlar varsa. Şu şartlarda e, yem vermek biraz zor olduğu için <coughs> herkese de bir şey denilmiyor. Yani ne diyebiliriz ki, biz verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Hayvanlar zor durumda. Gördüğünüz gibi e, ot da çok fazla yok. Aşağı yukarıda her gün buralarda gidiyorum. Ufak tefek farklı yerlere götürsem de. Ama e, genel olarak e, ot sıkıntım var. E, yem sıkıntımız da olacak. Her şey gittikçe daha zorlaşıyor bizim için. E, kış da geliyor. Hayvanlar da bazıları çok iyi, bazıları da kötü. Birinin iyi olduğu yerde diğerinin kötü olmasını da anlayabilmiş değilim. İlaçlarını yapıyoruz, iğnelerini yapıyoruz ama maalesef e, durum bu. Bu yıl e, hap vermekten e, bir hal oldum yani. Kaç kere hap verdim. E, deli baş için ayrı hap verdim. İşte yok, iç parazit için ayrı hap verdim. Şu an bir tanesi uyuz. E, ona hala kaç kere iğne vurduğumu artık ben hatırlamıyorum. Hayvanlar e, iğne vurulmaktan heder olmuş durumda. Yok çelerme aşısı, yok o aşısı, yok bu aşısı, yok veba aşısı. Hepsini yap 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 yap. Sıkıntı e, giderek büyüyor. Şimdi ekranı çevireyim. Gördüğünüz gibi güz dönemi başladı. Yavaş yavaş ağaçlarımız yapraklarını dökmeye başladı. Gerek kuru ot, gerek e, yaprak ya da içinde bulunan yeşillerden yiyorlar. Yalnız daha önce e, geçen yıl kuru otu yemiyorlardı. Bu yıl e, kuru otu da yiyorlar. E, yayladan mı alıştılar? Burada mecburiyetten yiyorlar. Onu da bilmiyorum. Bu koyun benim ilk aldığım e, koyunlardan bir tanesi. üç yıldır bende. E, ne tesadüftür ki hep bunun ko- erkek kuzularını e, koçluk bıraktım. Bu da benim e, bu yıl kullandığım koç. Artık e, koyunlar o kadar çok tekrar etti, o kadar çok, çok çiftleşmek zorunda kaldılar ki e, yeniden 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 e, çiftleştiler. Dolayısıyla koç da koyun sayısı da fazla. Bir de beceriksiz. E, on kere atlarsa bir kere anca aşabiliyor. Dolayısıyla birazcık zayıfladı. Ama hafif hafif toparlıyor sanki. E, İvesi ve e, Hamdani Melezi bu koç. Ama tek e, kötü tarafı, tek kötü tarafı derken işte yani vardır kötü tarafları, herkese göre koç değişir ama benim için şu boynuz yapısı kötü. Gözüne doğru batıyor. Esasında böyle boynuzları e, damızlık bırakmak iyi değil. Çünkü bunun, e, bundan doğan kuzular da maalesef böyle olacak. Ama genel olarak Artık tipi hoşumuza gitti, koyduk. Ama gelecek yıl belli olur. E, elimde tutar çıkarmazsam kuzularından görürüz ne, ne olacağını. E, kış bakımında biz, bizler genellikle biliyorsunuz, hepimiz hayvancılık yapanlardan bahsediyorum. Ne yapıyoruz? Saman veriyoruz. Yanında e, hazır e, aldığımız yemleri veriyoruz. Ama e, benim burada koyunculuk yapan bir abi var. Onun söylediği bana çok mantıklı geliyor. Çok çok farklı yemler alıp işte e, çok büyük değişik rasyonlar yapmaktansa en güzeli arpa ve e, mısır kırması. İkisini karışık verip devam etmek. E, geçen yıl bir ara uyguladım e, doğumlardan sonra. Yaklaşık olarak kırk gün sonra e, tekrar ikinci doğum için birçok koyun çiftleşmişti. Bence işe de yarıyor. E, en azından atıyorum e, küspedir, e, odur budur verirken işte küften dolayı kuzuların ölümü e, o olayı olmuyor. E, o bakımdan güzel. Bu koyunumuz e, ilk defa doğuracak bu yıl. Geçen yıl kuzu çiftleşmedi. Bu yıl çiftleşti. İkinciyi tekrar çiftleşti ama herhalde gebedir diye düşünüyorum, artık çiftleşmedi. Bu, bu kuzuyla bu koyunla yaşıt. Geçen yıl bu doğurdu ama o doğurmadı. Yani ikisinin arasında e, çok az fark var. Kuzuyken de aynı fark vardı. Bence doğurup doğurmamayla alakası yok. E, onun bir kuzusu var. E, onun kuzusu yok. Aradaki farkı bence <laughs> kapatmıyor bile. E, keza diğer koyunlarda da var. E, şunu göstereyim. Mesela biraz önceki koyunu gösterdim. Şu kahverengi olan da bu yıl, e, geçen yıl kuzuydu. Bu yıl doğurdu. Bir tane e, erkek toklusu var şu an. Kendisi kadar oldu. Ama e, gördüğünüz gibi onlar doğurmadı. Doğurmayanlar e, bence çok karlı bir iş değil. O yüzden e, bu yıl birçok kuzu çiftleşti tekrar. E, şu çiftleşti, bu çiftleşti. Pardon, bu çiftleşmedi. E, şu çiftleşti. E, şu siyah çiftleşti. Bu koyun da e, kuzuluğuna doğurmuştu. Gayet de boyu posu yerinde. İkiz de doğuruyor. Bence yani demek istediğim arkadaşlar, e, çiftleştirmekte sakın sakınca görmüyorum ben. Çiftleşmeyen koyunun bir tanesini daha göstereceğim birazdan. Bakın şu çiftleşmedi geçen yıl. Şu arkadaki. Bu yıl ilk defa doğuracak. Yani diğerinden çok çok büyüdüğünü söyleyemem bana göre. Şu arkadaki doğurdu mesela. O ondan daha büyük. Yani bir yıl beklemiş olması çok da bir şey değiştirmiyor. O yüzden mesela bu da çiftleşti. İlk çiftleşen kuzu o zaten. Bunlar daha çiftleşmedi. Bu büyümüyor zaten. Niye Allah hikmetiyse büyümüyor.
Bu da Çiçek. Çiçek. Gel kızım Çiçek. Çiçek. Gel kızım. Aferin benim kızıma. Çiçek üç yüz eşi. Annesi şu zayıflıktan ölmek olan, üzere olan keçi. Niyeyse bu yıl bir türlü iyileşmiyor. Ee, ayağı da kırılmıştı. Üzerine tekne düştü. Yem teknesi. Onun yüzünden mi oldu? Ne oldu? Bir, bir kötüleşti. Ondan sonra bir türlü düzelmiyor. Diğer ikisi erkekti. Bu dişi. Çok fazla büyümedi. Bu, bunu emzirmedi çünkü. Sıkıntı o yüzden oldu. Başka kim var? Bir de zillimiz var. Zillimiz de e, İngiliz Alpin'e benzeyen bir oğlak. yüzde yüz İngiliz Alpin'idir diyemem ama genlerinde olduğu için birazcık rahat oluyor. Zilliyi çağırınca gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama rezil olmamak adına biraz yaklaşayım. Zilli! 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 Gel! Zilli! Gel kızım. Zilli! İşte keçiyi bu yüzden seviyorum. Arkadaş eğitilebiliyor. Koyunu yüz kere çağır gelmiyor işte. Yani bir de daha menfaatçi. Bunlar işte elimde boş, yem de yok ama geliyor. Kaçmıyor. Bu da benim <laughs> damızlık da. Bu da üç yüz eşiydi. Ee, bunun eşi dişi. Ee, bir eşi de dişiydi. O öldü. Ee, ikisi kaldı. Bunların da annelerinin sütü hiç yok gibiydi. O yüzden bunlar da birazcık zor gelişti. Bir de e, oğlak döneminde e, bit vardı bunlarda. Yani o biti ben keşfedememişim ilk önce. İlaç vurdum diye çok zorlamadım. Süt olayından zayıf olduklarını düşünüyordum. Sonra bir baktım bit e, tüketmek üzereymiş. Biz de ilacını yaptık. Şimdi bir sürü şey konuştuk. Kış bakımından bahsetmedim. Dediğim gibi kış bakımı çok zor bir şey değil. Kat hayvanlarına al yemini verebiliyorsan ver, veremiyorsan yazdan ot biriktir ver. <laughs> Kolay bir çare. Neyse e, yayını kapatıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. E, abone olmayı unutmayın yeni izliyorsanız. Eski izleyicilerim de beni affedin ya, kızmayın, ara ara e, tekrar izleyin. Yeni hayvanlarımızı da görün. Koyunu geçen yıl almıştım. Evet, geçen yıl çok zayıflamıştı. Yayla hiç yaramamıştı. Ama zayıf gidince etlendi. Buradan etli gittiğinde orada erimişti ama buradan zayıf gidince etlendi. Bu yıl daha iyi inşallah. Ama güzel kuzu yetiştirdi. Yanındaki kuzu. Evet onun. Diğerlerine nazaran hiç sütü yok gibiydi ama yine de bu kuzu yetişti. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.